Evet çocuklar, programımıza hazır mıyız? Hoş geldiniz hepiniz. Rahat. Hazır ol. Sırasında olmayan sınıflar sırasına geçtik. Programımıza başlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Saygıdeğer müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. İlköğretim Haftası kutlama programımıza hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehitlerimiz ve ebediyete intikal eden öğretmenlerimiz adına sizleri İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Programımıza Bayram Dinç hocamızın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Okul müdürümüz Servet Örhan'ı açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Selamünaleyküm çocuklar. Evet, yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun.
Çocuklar, ben kütük müdürünüzüm. Benim adım Kütük. Bundan sonra kütük müdür olarak görevimi yapmaya devam edeceğim. Çocuklar, ben de sizler gibi güzel birer fidandım. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Sonra beni kestiler. Sonra bir böyle bir oduna çevirdiler. Kütük değil, odun müdür diyelim biz. Odun müdür oldum, böyle kaldım. Tipimi görüyorsunuz zaten. Aynı odun gibi. Size yanındaki arkadaşlarımı da tanışayım. Onlar da diğer müdür arkadaşlarım. Bakın yanımda hemen bir tane tahta müdürü var. Tahta müdür kim mi biliyor musunuz çocuklar? Söz hakkını ona verin.
Çocuklar, ben tahta müdürüm. Beni odun haldeydim, kestiler, tahtaya çevirdiler. Artık her yerde kullanılabiliyorum. Sıralarınızda, evlerinizde, dolaplarınızda, kapaklarınızda daha güzel bir hale geldim. Şimdi yanımdaki arkadaşım Sehpa Müdür'e veriyorum sözü. Sehpa Müdür buyur. Evet arkadaşlar, ben Sehpa Müdür. Bakın ne kadar güzelim. Önce odundum, sonra tahta oldum. Sonra da beni sehpaya çevirdiler. Şimdi artık ikindi çaylarında misafirler geldiğinde herkesin göz önündeyim. Pırıl pırılım. Herkes beni seviyor. Üzerime bol bol çiçekler koyuyor, çaylar koyuyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Daha işe yarar hale geldim. Şimdi yanımdaki arkadaşım size değerli bir tesbih. Onu da anons ediyorum. Sıra tesbih müdürde.
Evet arkadaşlar, ben değerli bir ağaçtan yapılma tesbih müdürüm. Yani değerli müdürüm. Odundum çocuklar, tahtaya çevirdiler. Sonra dediler ki sen çok kalitelisin. Seni güzelce işleyelim, çevirelim, tane tane yapalım, elden ele dolaştıralım. Ben tesbih oldum çocuklar. Ellerinde insanların gezdim, koleksiyonlarında yıllar boyunca değer kazandım. Beni insanlar çok seviyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü benden az var. Benim üzerimde çok emek var. Ben değerliyim çocuklar. Beni yere düşürmüyorlar. Hep el üstünde ve sandıklarda saklıyorlar. O yüzden değerli müdür olmak çok güzel bir şeymiş. Sizce de hangi müdür acaba güzel çocuklar? Kararsız kaldınız değil mi? Yani ben olsam ben de değerli olmayı seçerdim. Baştaki odun müdür yerine. Neyse, biz bu aşamaya nasıl geldik? Şimdi size geri onu, onu anlatalım. Başka bir müdür daha var. Onun adı da Süper Müdür. Şimdi Süper Müdür'ü sahneye davet ediyorum. Evet, güçlü bir alkış alalım çocuklar.
Evet çocuklar, ben yeni müdürünüz Süper Müdür. Bakın şunlar gibi odun, tahta bilmem ne müdürlerden değilim. Benim her dediğim oluyor, her şeyi yapabiliyorum çocuklar. Ben bunu hemen size kısaca anlatayım mı? Süper müdürlerin bazı süper güçleri vardır. İlla uçacağız diye bir şey yok. Evet, hemen karşımıza şuradaki öğrencilerimizi alalım. Buyurun öğrenci. Gelin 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 gelin. Süper müdürlerin görevde. Onlara cesaretlerinden dolayı bir alkış alalım bakalım. Evet. Süper müdürün özelliği ne biliyor musunuz çocuklar? İstediğini bir anda o dediği şeyi yapabiliyor. Bakalım. Seni Bilecik'in, yok Türkiye'nin, hatta dünyanın olsun. Dünyanın en zeki kızı yapıyorum. Tık. Oldu mu? Neyse dur geçtik bunu. Biraz süperliğimiz gitmiş. Seni dünyanın dünyanın sayısal anlamda I Q'su, zekası en yüksek kişisi ilan ediyorum. Yaptım. Oldu mu? Bakayım. Vallahi olmamış. Evet. Sana geliyoruz hanımefendi. Seni dünyanın, ama bak bütün dünyadaki insanları tek tek topla, en, en, en güçlü kişisi yapıyorum. Tek. Şöyle parmağını göster bakalım. Yine olmadı ya. Neyse. Seni, seni de dünyadaki bütün insanlardan en uzun boylusu yapıyorum. Tek. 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 Tek çalışmıyor bu ya. Çocuklar sizce olur mu? Arkadaşlarımıza bir alkış alalım. Yerlerinize geçebilirsiniz çocuklar. Şimdi asıl sizi tutmayacağım. Süper müdürlüğü ben istifa ediyorum. Süper müdürlükten bir cacık yok. Yani anlaşılan böyle bir müdürlük, böyle bir müdürlük olmuyor. Şimdi gelelim neden olmuyor? Bütün olayın başına bakın. Herkes bir insan. Yanlış anlamayın. Örnek böyle verildi ama. Herkes işlenmeye müsait. Aslında birer fidan, birer değerli taş, birer pırlanta gibi ama maalesef ne oluyor biliyor musunuz? Bazılarımız benim gibi böyle odun olmayı tercih ediyor.
Bazılarımız biraz daha işe yarıyor. Güzel bir tahta oluyor. Her yerde kullanılabilir. Bazı daha güzel işleniyor. Ben diyor daha güzel olacağım. Daha el altında duruyor. Daha değerlisi de, yanlış anlamayın, bunu da kendim yaptım baştan sona kadar. Değerli bir ağaçtan koleksiyonluk bir tesbih haline geliyor. Bununla şundan on tane satın alırsınız. Bununla. Bundan beş tane, şundan da yedi tane falan alırsınız. Şimdi ne dedik biz? Eğer insan değerini böyle kalmakla tercih edecekse, peki o zaman söyleyelim. Hepimiz kütük ve odun olmayı tercih ediyor muyuz? Tahta olmayı tercih ediyor muyuz? Peki şöyle bir sehpa alalım mı? Peki en, bunu tespih olarak düşünmeyin. En değerli bir şekilde insan olmayı tercih ediyor muyuz?
Sınıfa girerken de açacağız.
Hepiniz okulumuza hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Evet, son olarak sözümü de tamamlayacağım. Duyurular kısmını hiç yapmıyorum size bugün. Duyuru buyuru yok. Sadece süper müdür olamadım, ona üzülüyorum çocuklar. Keşke şuraya beşte gelen öğrencilerimiz var ya, şöyle kızlar, siz de L G S'ye gireceksiniz ya, şöyle dokunsam full, full, dokunsam full, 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 hepsi Galatasaraylı. Var mı böyle bir şey? Rüyanızda görürsünüz. Evet, kısaca çocuklar sözün özeti şu. Beni iyi dinliyor musunuz? Evet, orada sanki birileri başka bir şey olmayı tercih ediyor gibi. Çocuklar, sihirli değnek sadece süper dadıda olur. Elsa ve Anna'da olur süper değnek. Onlar bir şey yapar. O da ancak rüyalarda, çizgi filmlerde olur. Yani kısaca sözün özeti bu seneki sloganımızı açıklıyorum. Çoluk çocuklar, çalışmadan hiçbir şey olmaz. Ne ben ne bütün öğretmenlerimiz size harcadıkları bütün emekleri eğer siz dinlemezler. Ee, hocam oğlum ödevleri, ee, sınavlara çalıştın mı? Tabii hocam ya. Eğer bu kafada gidersek olmaz. Ama çalışan ne olur biliyor musunuz? Sene sonu, okul sonu bittiği zaman geldiğinde şöyle göğsünü gererek ben çalıştım ama her şeyde, ders değil sadece. Her şeyde, sevdiğiniz güzel şeylerin hepsinde başarılı olun. Ben sizi öyle görmek istiyorum. Yani ben de süperlik, böyle sihirbazlık şeyleri olmuyor çocuklar. Yok yani bu okulda sizi çok seviyorum ama elimden gelse yaparım ama yine olmuyor. O yüzden tek sloganımız neymiş?
Evet, tek sloganımız neymiş? Duyamadım, erkekler biraz sessiz kaldı. Evet, bu, bu seneki sloganımız neymiş? Daha güçlü. Hadi bakalım, hepinize şimdiden başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Okul müdürümüze bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. altı D sınıf öğrencilerinden Hamide Sena Kahraman'ı haftanın anlam ve önemi ile ilgili konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
İlköğretim Haftası. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ülkemizde eğitim süresi on iki yıldır ve zorunludur. Okullarımızın açıldığı ilk haftayı İlköğretim Haftası olarak kutluyoruz. Şu anda hepimiz yeni bir öğretim yılına başlamış olmanın coşkusu içindeyiz. Kavuştuğumuz okulumuz, öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımız hepimizi sevince boğdu. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımızla bir an önce tanışmayı arzuluyoruz. Okul bizim ikinci evimizdir. Beraber yaşamayı, sevgiyi, dostluğu ve arkadaşlığı burada öğreniyoruz. Öğrendiğimiz bilgiler yanında oynadığımız oyunlar ve söylediğimiz şarkılarla hoşça vakit geçiriyor, ortak sevinçler paylaşıyoruz. Kendimize, ailemize, çevremize, milletimize ve insanlığa faydalı olmak okuma yazma öğrenmekle başlar. Daha sonra öğrendiklerimizle ise iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, bilimi kurallardan ayırır ve bugünkü dünyanın ulaştığı bilgi birikimini elde ederiz. Bilgisiz ve eğitimsiz insanlar daha çok suç işler. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi eğitimli insan sayısıyla ölçülür. Yeni bilgiler, yeni dostluklar, güzel günler ve aydınlık fikirlere kavuşmanız dileğiyle. İlköğretim haftamızı kutluyorum.
Yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Allah'ın kendisine ihsan ettiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına da öğreten kimse. Hadis-i şerif. yedi A sınıf öğrencilerinden Muhammed Taha Beyaztaş'ı Okulumuz adlı şiir okuması için buraya davet ediyorum.
Okulumuz her yerden daha güzel. Bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okulda. Serin çatın altında, bilmez sınıfında. Bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel. Bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası.
Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Hadis-i şerif. yedi D sınıf öğrencilerinden Narin Uçkun'u Baş Öğretmen Atatürk adlı şiir okuması için davet ediyorum.
Baş öğretmen Atatürk, bir güneş gibi doğdun vatanımın üstüne, millet seninle güldü, ilke devrimlerinle. İlk okuma yazmayı sen öğrettin bizlere, bugün erdi milletin kültürün zirvesine. Baş öğretmen Atatürk, yurdun ilk eğitmeni, emanet aldı senden kurduğun cumhuriyeti.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin en cömert ve ihsanı en bol olan El-Ekrem'dir. O ki kalemle yazmayı öğretendir. O insana bilmediğini öğretti. Alak Suresi. yedi A sınıf öğrencilerinden İbrahim Ensar Bayrakçı'yı Okul Türküsü adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Okul türküsü. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okur yazar her Türk oğlu, yükselmenin budur yolu. Biz okulun çocuklarıyız. Hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter. Bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler. Biz okulun çocuklarıyız. Hem çalışır hem oynarız.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Hazreti Ali. Şimdi de okulumuzdan ayrılan çok kıymetli öğretmenlerimizin sesine kulak verelim.
Çocuklar ses kayıtlarını dinleyelim. Hangi öğretmenimiz olduğunu tahmin etmeye çalışalım, tamam mı?
Öğrencilerim, öncelikle sizin gibi saygılı ve başarılı öğrencileri tanıdığım için çok mutlu oldum. İnşallah hepiniz güzel yerlere gelip vatana ve millete hayırlı nesiller olursunuz. Sizlere eğitim hayatınız boyunca başarılar diliyorum ve gözlerinizden öpüyorum.
Kim? Evet, Mustafa Hoca. Şimdi ikinci öğretmenimizi dinleyelim.
Sevgili Dursun Fakıh ailem ve çok değerli öğrencilerim. Üç yıllık Dursun Fakıh serüvenimin sonucunda aranızdan ayrıldım. Her başlangıcın bir de sonu varmış. Bu serüvende birlikte olduğumuz süreyi inşallah sizlerle güzel izler bırakarak tamamlamışımdır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. Hepinize başarılar dilerim.
Kim? Evet, Narin Hoca. Üçüncü öğretmenimiz.
Değerli öğretmenlerim, kıymetli öğrencilerim, yeni eğitim öğretim yılınızın hayırlara vesile olmasını temenni ederim.
Evet, bildiniz Hüseyin Hoca.
İyi karnelerle annelerinizi, babalarınızı onurlandırın. Şimdiden iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.
Değer, Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Sizlerle bir yıl boyunca bir arada olmak ve birlikte çalışmak çok güzeldi. Bu yıl aranızdan ayrılmış olsam da bu ailenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar dilerim. Değer
Evet, bu öğretmenimiz kimdi? Ayten Hoca, evet.
Yeni bilgiler, yeni dostluklar, güzel günler ve aydınlık fikirlere kavuşmamız dileğiyle. İlköğretim haftamız kutlu olsun. İlköğretim haftası kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizleri dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.